Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve indirimli ürünleri sizlere çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Şöyle Luminac markasının kupa bardakları indirime düşmüş. Fiyatları ise 65 liradan 45 liraya düşmüş. Ve burada şöyle sunum tepsisi düşmüş. Fiyatını şöyle 28 santim çapında 49 lira 50 kuruştan 38 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve şöyle Keramika markasının şu şekilde kaseleri de indirimde. Bu da indirime düşmüş. 25 liradan 19 liraya düşmüş. Ve şöyle çift renkli olanı da aynı şekilde indirimde. Ve kahve yanı su bardakları da indirime düşmüş arkadaşlar. Fiyatları 59 liradan 45 liraya düşmüş. Bunlar da şöyle altılı olarak satılıyor. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve burada da şöyle üçlü şu bardaklar da indirimde arkadaşlar. Çift cidarlı. Bunların da fiyatı ne kadarmış? 119 liradan 99 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle A101'lerde bu hafta dolu dolu indirimler var. Şöyle yağlık spreyler var. Bunlar da şu anda indirime düşmüş 65 lira. Ve burada şöyle aynalı takı organize var. Bu da 400 liradan 300 liraya düşmüş. Şöyle termos var. Bu da şu anda indirimde. Fiyatı ise 329 liradan 247 liraya düşmüş. Kiwi markasının şöyle ütüsü de indirimde. Fiyatı 649 liradan 489 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Arzu markasının otomatik airfryer'leri var. Bunlar da 3 yıl garantili. Şu anda indirime düşmüş. 1999 liradan 1789 liraya düşmüş. Ve Luminac markasının ürünleri de indirimde. Şöyle pasta tabakları indirime düşmüş. Fiyatları 40 liradan 30 liraya düşmüş. Ve Luminac markasının şöyle yemek tabakları da indirimde. Fiyatları 40 liradan 30 liraya düşmüş. Bu şekilde. Ve burada da şöyle kör nokta aynası var arkadaşlar. Şu şekilde, bu da şu anda indirimde. Ama şu anda göremedim. Ve spor aleti var. Şu şekilde fiyatı 129 liradan 97 liraya düşmüş. Oyuncak var. Şöyle bebekler için. Bunlar da şu anda indirimde 200 liradan 149 liraya düşmüş. Çelik termoslar indirimde 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet bakalım.
Şu şekilde de bakalım, bu bant kesme kolisi var. Şöyle aparatı varmış, makinesi. Fiyatı 149 liradan 99 lira 95 kuruş. Evet, ayaklı şekerlik de indirimde. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı 99 liradan 74 lira 25 kuruş. Fiyatı şu şekilde. Bu da şu anda indirimde arkadaşlar. Bu hafta A101'lerde dolu dolu indirimler var. Şöyle yağdanlık var arkadaşlar. Bu da şu anda indirimde 22 liradan 15 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle indirimler var. Şu şekilde plastik ürünlerinde de indirim var. Servis gereçleri fiyatları 65 liradan 49 liraya düşmüş. Bu şekilde indirimli ürünler. Evet, burada da desenli matara indirimde 65 liradan 49 liraya düşmüş. Bu şekilde. Evet, burada da Venken markasının kollu hazneli miksel var. Fiyatı 329 liradan 247 liraya düşmüş. Burada da el örmeli hobili şöyle hobi kitiler var. Bunlar da 50 lira 75 kuruştan 30 liraya düşmüş. Şöyle. Evet, burada da şöyle bebek battaniyelerinde indirim var. Fiyatı 99 liradan 74 lira 25 kuruş. Ve burada da şöyle bayan fliner şöyle çizgili pijama takımı var. Bu da fiyatı 349 liradan 280 liraya düşmüş. Şöyle bir ürün arkadaşlar. Ve bakalım şöyle de pijama takımı var kız çocukları için. Fiyatı 279 liradan 180 190 lira. Şöyle bebek fermuarlı sivitler var. Şöyle göstereyim. Fiyatı 200 liradan 145 liraya düşmüş. Ve burada da trikolar var. Tight. Bunlar da şu anda indirimde. Şöyle. Bunlar da böyle kız çocuklarına fiyatı 100 liradan 75 liraya düşmüş. Ve burada da yine taytlar var kız çocuklarına. Bunların da fiyatları 60 liradan 48 liraya düşmüş. Ve burada şöyle beşli hastane çıkışları da 200 liradan 122 lira 50 kuruş fiyatları. Ve sivitler var şöyle. Fiyatları 100 liradan 80 liraya düşmüş. Ve bayan tesettür elbiseler var. Fiyatları 219 liradan 169 lira. Fileli örme perde var. O da Şöyle göstereyim, fiyatı 400 liradan 300 liraya düşmüş. Ve burada da yine farklı olanı var. 250 liradan 189 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle bayan kapşonlu sivitler var. Fiyatı 300 liradan 245 lira ve erkekler için de aynı şekilde fiyatları. Ve bayan şöyle sivitler var fermuarlı. Fiyatı 439 liradan 330 liraya düşmüş. Ve kadın 3 iple şöyle sivitler var. 379 liradan 220 liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle sivitler var arkadaşlar. Fiyatları 459 liradan 299 lira. Ve burada da yarım kadın yarım fermuarlı şöyle sivitler, bunlar değilmiş galiba. Evet, burada da böyle biraz karışık arkadaşlar. Bayan polar var. 300 liradan 225 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle cam sürahide indirimde. Fiyatı ise 50 liradan 39 lira 25 kuruş. Ve burada da şöyle lisanslı beslenme kutusu. Fiyatı ise bunun 39 lira 50 kuruştan 27 lira 65 kuruş. Ve kupa bardakları Luminax 65 liradan 45 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle tuzluklar var. Fiyatı 8 lira 50 kuruştan 5 lira 50 kuruş. Karma ürünler var. Şöyle katlanır. Fiyatları 30 liradan 21 liraya düşmüş. Şu şekilde de katlanır ürünler indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle ve burada da katlanır ürünler var. Pardon, saklama kapları var. Bunların da fiyatları 59 liradan 47 lira 50 kuruş. Ve burada yine böyle Luminax markasının tabak çeşitleri var. Tatlı tabağı 40 liradan 30 liraya düşmüş. Ve sunum tepsileri indirimde. Sunum tepsileri de bakalım. Şöyle fiyatlar burada arkadaşlar. Kahve yanı şöyle sunum tepsileri fiyatı 20 liradan 14 liraya düşmüş. Ve burada da metal tepsi var. Şöyle fiyatı 22 liradan 12 liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle saklama kapları var. Bunlar da bölmeli oluyor. Şu şekilde fiyatları 22 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş. Evet, burada da şu anda şu termoslar da indirimde arkadaşlar. Fiyatı 69 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle ve burada da borcam var. O da şu anda indirimde. Fiyatı 219 liradan 159 liraya düşmüş. Evet, burada şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da şu anda indirimde ikili olarak satılıyor. Şöyle kapaklı.
Evet, burada da şöyle çok amaçlı borcam var. Bu da kasesi 1900 cc çapında, fiyatı 119 liradan 89 lira 25 kuruş. Ve borosilikat şöyle kupa bardakları var. Şu kahve bardakları. Onlar da şu anda indirimde ama şöyle fiyatını göremedim arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim. Kapı süsleri var. Fiyatı 129 liradan 98 liraya düşmüş. Ve şöyle borcamı göstereyim arkadaşlar. Çok amaçlı 1900 cc çapında, fiyatı 119 liradan 89 lira 75 kuruş. Ve şöyle kahve bardakları var. Onu da göstereyim. Fiyatları 300 lira. Pardon değilmiş. Şu anda indirimde ama şöyle göremedim. Ve kapı süsleri 129 liradan 97 liraya düşmüş. Ve burada taşmaz, su taşmaz, süt taşmaz var. Onun da fiyatı 22 liradan, pardon 29 liradan 22 liraya düşmüş. Evet, cam kavanozlarda da indirim var. Bunlar 1 litrelik oluyor şu anda. İndirimde fiyatı 17 liradan 15 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bu haftaki indirimler bu şekilde. Bakalım başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.